Beyaz peynire kaşar peynirinin atası denilmesinin hikayesi gerçekten çok ilginçtir. Bundan yıllar önce yaşlı bir peynircinin torunu yanlışlıkla üretmiş oldukları beyaz peyniri içinde kaynar su olan bir kazana düşürür. Kazan çok sıcak olduğu için peyniri çıkaramaz. Durumu hemen koşup dedesine söyler. Dedesi eline uzun bir tahta kaşık alarak o peyniri kaynar sudan çıkarır ama çıkarmış olduğu peynir çok farklı bir hal almıştır. Tadını merak edip bir lokma alınca çok lezzetli olduğunu görmüştür ve bundan sonra üretmiş olduğu beyaz peynirin bir kısmını kazanda haşlayarak kaşar peynirini elde etmiş olur. Bu geleneksel sistem Kars'ta peynir fabrikalarında hala devam etmektedir. Bakın, bunlar adına baskı denilen beyaz peynirin 20 kiloluk hali. Bunları suda haşlayıp ardından kaşar peyniri elde ediliyor. Bizim peynirimiz 1000 yıllık gelenekle üretiliyor diyen bir kaşarcı bilin ki peyniri suda haşlıyordur. Kaşar peynirinin atası köy tipi beyaz peynirimizden sipariş vermek için karslezzetlerim.com.